İçeride niye oldu yalnız? <laughs> En azından güneş yok. Ağacın altında güneş yok, gölge. Yalnız şu sülükler var ya, bunlara bak, sevmem bunları. Hatta bunlardan nefret ederim. Nevriye, göstereyim sana sülükleri de. Bak sana sülük göstereceğim ya buraya. Bak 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 bak, şu yaprağı görüyor musun? Yaprağın ucunda.
<laughs>
Hiç sevmem ki ben sülük. Hiç sevmem. Allah'ım. Hiç sevmediğim şey. Sülük, solucan, yılan. Yani sürüngen hayvanlar. Nevriye, sen hangisini seviyorsun? Sen de benim gibi. Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Boş vermek kolay olsa şu gönlümü avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam, ne yapsam, şu gönlümü avutabilsem. Of, da düştü yere. Ne yapsam? Nasıl o şarkı ya? Ne yapsam, ne yapsam, şu gönlümü avutabilsem. Ah ne yapsam, seni unutabilsem. Bu şarkı kimin şarkısıydı? Ne biliyor musun?
Bilmiyorum.